Murat çağır şunu.
Üç, üç, üç tane çocuklu bir aile bir evde yaşıyormuş. E İşte hep çıkıyoruz odada, durumları falan kötüymüş. Eski
O poşeti çıkart kardeşim. Hah, bak onu tam iyi yakaladım. Çeşmenin öbür tarafına ver. Böyle çek.
Bir bana bakar mısın?
Ulan beni böyle yıkayan yok la ben.
Abi.
E, dünyaca ünlü olan kangal köpeklerini burada üretip e, Türkiye'nin bazı bölgelerine ve yurt dışına sevkiyatlarını yapıyorum. E, bilindiği gibi kangal köpekleri dünyaca meşhur bir köpektir. İri cüssesiyle, e, zekasıyla ünlü bir ırktır yani kangal köpeği. Fakat bu köpekler sıcak e, iklimi fazla sevmiyorlar. Onun için de sıcak bölgelerde bu köpeğe e, vatandaş bakamıyor. Onun için burada şu anda hava otuz otuz beşi buluyor. Ne kadar da Sivas olsa, serin olsa da e, tabii ki sıcak oluyor. Biz de bunun önlemini alıyoruz. İki saatte bir hayvanları e, serinletmek amaçlı yıkıyoruz. E, yuvalarını ıslatıyoruz. Güzel bir şekilde bunlara soğuk yiyecekler e, e, telafi ediyoruz. Normalde kışı daha çok seviyorlar. Kar yağdığı zaman hatta hayvanlar bayağı bir seviniyor. Karda oynamaları falan, yani soğuk iklimi daha çok seviyorlar. Fakat sıcak olmasına rağmen yine de görevini hayvan terk etmiyor. Yani bunalsa da e, görevi ne olursa olsun kesinlikle yapıyor kangal köpekleri. Bu havalarda hayvanlar serinlemezse tabii tüy yapıları bozulur. E, hayvanlar bunalır, böyle sersem gibi olur. Çünkü e, sıcağı bu hayvanlar pek sevmiyor. E, parazit olayı da olur tabii, dış parazit vesaire, yıkanmazsa, temizlenmezse. Mecbur yıkanması lazım bunların veya serin imkanlar sağlanması lazım bunlara. Şu anda hava otuz otuz beş derece. E, görüldüğü gibi de köpeklerin bazılarının dilleri zaten dışarıda. Bu hayvanlarda terleme olayı olmaz. E, ağız yoluyla, diliyle yani e, ter atımını sağlar. Gördüğü, gördüğünüz gibi kimi hayvan yuvasında, kimi işte dışarıda gölgede yatıyor. E, sıcağı sevmediğinden dolayı hayvanlar sürekli gölge aramakta. Dilini çıkartsın bir de. Bak Murat, bıçağı getirin, oraya aldığım eklemlerden takın. Orası çok yarılmış. Dur sen bir şey deme, o çıkarır.